Başlangıçtaki ilkel köprüler suyun üzerine atılmış kütükleri andırıyordu ve pek güvenli görünmüyordu. Ancak teknoloji ilerledikçe toplumlar etkileyici yapılar inşa etmeye başladı. Guinness Rekorlar kitabında dünyanın en uzun köprüsü rekorunu elinde bulunduran Dang Yang Kunshan Viyadüğü buna mükemmel bir örnektir. Bununla birlikte köprülerin gerekli göründüğü ancak bulunmadığı yerler de vardır. Cebelitarık Boğazı da buna dahildir. Atlantik Okyanusu'nu Akdeniz'e bağlayan bu deniz küresel anlamda büyük önem taşımaktadır. Her gün yaklaşık iki yüz büyük gemi buradan geçiyor. Akdeniz'in dış dünya ile bağı için önemli bir rota. Afrika ve Avrupa neden bir köprüyle birbirine bağlanmıyor? Lütfen bu videoyu beğenmek ve abone olmak için bize birkaç saniyenizi ayırın. Şimdi videoya geçelim. Süveyş Kanalı'nın bin sekiz yüz altmış dokuzda resmen açılmasından sonra gemilerin Hint Okyanusu'ndan Akdeniz'e gidip gelmek için artık Afrika'yı dolaşmasına gerek kalmadı. yüz altmış kilometre uzunluğundaki kanal Avrasya ve Afrika'yı birbirinden ayırmaktadır ve insanları sekiz bin kilometrelik bir seyahatten kurtarır. Cebelitarık Boğazı'nın ise daha farklı bir hikayesi var. Her iki taraf da uzun süredir birbirine kolayca ulaşabilmeyi istiyor. İber Yarımadası ile Fas arasında yoğun bir feribot trafiği vardı. Bu da boğazlardan geçişe ihtiyaç olduğu anlamına geliyor. Bir geçit inşa etmek turizm ve ekonomi için iyi olacaktır. Avrupa ve Afrika'yı birbirine bağlamak için sadece on dört kilometre uzunluğunda bir köprüye ihtiyaç vardır. Boğazlar arasındaki en küçük mesafe on üç buçuk kilometrenin biraz üzerinde olduğundan bu mesafe modern köprüler için çok büyük değildir. Avrupa böyle bir projeyi üstlenmek istemiyor mu? Yoksa bunu yapamıyor mu? Kimse bilmiyor. Uzun zaman önce beklenenden çok daha karmaşık olan gerçek bir girişimde bulunuldu. Kıyıları birbirine bağlayacak köprü ve diğer projeler yirminci yüzyılın başlarında geliştiriliyordu ve bazıları tamamen çılgıncaydı. bin dokuz yüz yirmilerin sonunda Alman mimar Hermann Sorgel Atlantropa projesini geliştirdi. Avrupa ile Afrika'yı birbirine bağlamak ve Afrika'nın iklimini Avrupalılar için daha uygun hale getirmek istiyordu. Bu yüzden Cebelitarık Boğazı'nı kapatacak bir hidroelektrik barajı inşa etmeyi önerdi. Deniz tabanı boyunca üç yüz yirmi metre derinliğe kadar uzanan yirmi dokuz kilometre uzunluğundaki bir baraj ona tamamen makul görünüyordu. Bu proje Akdeniz seviyesini sadece birkaç on yıl içinde iki yüz metreye düşürecekti. Ayrıca Çanakkale Boğazı üzerinde ikinci bir baraj inşa etmek de istiyordu. Bu Atlantik Okyanusu'ndan gelen suyun Akdeniz'e akmasını engelleyecek. Böylece su seviyesi kademeli olarak yılda bir buçuk metre artacaktı. Ne var ki Sorgel bunu çok yavaş buldu. Sahraya özel bir kanal boyunca su pompalanmasını ve orada yapay bir deniz oluşturulmasını önerdi. Cebelitarık Barajı tek başına potansiyel olarak yaklaşık elli gigawatt enerji üretebilir ki bu da bugün Amerika'nın tüm nükleer enerjisinin yüzde ellisinden fazlasına denk gelmektedir.
Bu yakın bölgelere elektrik ve sahra için tatlı su sağlayabilir ve sayesinde daha fazla tarım arazisi oluşturabilir. Sorgel'in planı, Cebelitarık Barajı'ndan gelen elektrik hatlarını karayolları ve demiryolları ile birbirine bağlayarak Avrupa ve Afrika'yı dünyanın yeni bir parçası haline getirmekti. Almanya'da Naziler iktidara geldiğinde Sorgel projeyi onların dikkatine sunmaya çalıştı. Ancak Hitler projeden etkilenmedi. Dahası Atlantropa projesinin reklamını yapmasına da artık izin verilmiyordu. Bu yüzden fikirlerinden ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar bahsetmeye başladı. Birçok büyük üretici projeden çok para kazanmayı umdukları için projeyi beğendiler. Buna rağmen gerekli para miktarı hiçbir zaman bulunamadı. Sorgel bin dokuz yüz elli iki yılında Fantastik Atlantropası ile birlikte gömüldü. Projenin çoğunlukla ütopik olduğunu ve gerçekleşmesinin Güney Avrupa'da huzursuzluğa neden olacağını belirtmek gerekir. Öte yandan iki kıtayı birleştirmek için getirilen daha gerçekçi fikirler de var. Çeşitli köprüler ve yeraltı tünelleri için de teklifler yapıldı. Bunlardan en ilginç olanlarına bakmadan önce bunları yapmanın neden bu kadar zor olduğunu ve neden sadece kağıt üzerinde ürkek girişimler olarak kaldığını görelim. Sorun çoğunlukla coğrafi, spesifik olarak boğazın derinliği bazı yerlerde bin metrenin üzerinde derinliğe sahip. Kıyaslamak açısından dünyanın en yüksek binası olan Dubai'deki Burj Halife sekiz yüz yirmi yedi metre yüksekliğindedir. Burj Halife'den daha da uzun destekler inşa etmeniz gerektiğini düşünün. Ayrıca dünyanın en yüksek destekleri sadece iki yüz kırk beş metre ile Mala Viyadüğü'nde bulunmaktadır. Bugüne kadar hiç sekiz yüz yirmi iki metre uzunluğunda destekler yapılmadı. Bir diğer ciddi sorun ise çok yönlü ve çok güçlü akıntıdır. Alt kısım batıya, üst kısım ise doğuya doğru akar. Derinlik ve akıntı düşünüldüğünde klasik destekli bir köprü inşa etmek ve hizmete açmak zordur. Ayrıca olası doğal afetleri de göz önünde bulundurmanız gerekir. Böyle bir projenin maliyeti milyarlarca dolar olacaktır ve birçok Avrupalı uzman bunun teknik açıdan gerçekçi olmadığına inanmaktadır. Buna rağmen bin dokuz yüz doksanlarda Çinli Amerikalı mühendis Tailin Boğaz'a bir köprü inşa etmeyi önerdi. Avrupa ve Afrika'yı iki noktadan birbirine bağlamak istiyordu. Köprüsünün bir özelliği de beş kilometrelik emsalsiz bir genişliğe sahip olmasıydı. Bağımsız danışmanlık hizmeti veren San Francisco merkezli bir mühendislik şirketi olan Line Attracted proje için bilgisayar modelleri oluşturdu ve yapısal konfigürasyon, pürüzsüzlük sistemleri ve aerodinamik özellikleri araştırdı. Yani proje çok ciddiye alındı. Maliyet on beş milyar dolar olarak değerlendirildi ancak bu projede kağıt üzerinde kaldı. Daha sonra iki bin dört yılında Amerikalı mimar Eugen Sue son derece sıra dışı bir köprü daha önerdi.
Bölümlere ayrılmış bir yapısı olan ve yüzen bir köprü tasarladı. Mimar neredeyse yapay bir ada oluşturmayı hedefliyordu. Üzerine Fas ve Güney İspanya'ya önemli ölçüde elektrik bağlayabilecek rüzgar ve su türbinleri kurulacaktı. Köprünün bir kısmı suyun altından geçecek, gemiler geri kalan kısımdan geçebilecekti. Eugen suyunun akıl almaz köprüsü inşa edilmiş olsaydı kesinlikle bölgenin başlıca turistik cazibe merkezlerinden biri olurdu ama gerçekleşmedi. Boğazların altından bir tünel inşa edilmesine ilişkin fikirler uzun süredir ortalıkta dolaşıyor. Örneğin Manş Denizi'nin altındaki tünel elli bir kilometre uzunluğunda olup Cebelitarık Boğazı'ndan üç kat daha uzundur. Bu plana dair ilk fikirler yüz elli yıl önce ortaya çıktı. Günümüzde hala finansman ve inşaat ile ilgili sorunlar var. Peki köprüler işe yaramıyorsa başka bir şeye ne dersiniz? bin dokuz yüz otuzlarda İspanya tünel planına geri döndü. Ancak kısa sürede boğazlar tabanının çok sert kayalardan oluştuğu, dolayısıyla tünel kazmanın çok zor olacağı anlaşıldı. Bir başka zorluk da Cebelitarık Kayası yakınlarında boğazın yaklaşık dokuz yüz on dört metre derinliğinde olmasıydı. Daha önce hiç bu kadar derin bir tünel yapmamıştık. Buna rağmen İspanya tünelden fikrinden hemen vazgeçmedi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yeni bir projenin tamamlanması için İspanya-Fas ortak bir komite oluşturuldu. İnşaatçıların araştırma sırasında karşılaşacakları ek komplikasyonlar da belirlendi. Boğazın ortasında sismik tehlike yaratan Afrika ve Avrasya tektonik plakaları yer almaktadır. kırk yıl boyunca projeyi tamamlamaya çalıştılar ancak sonunda inşa edilen iki bölümün çökmesi ve bakım zorlukları nedeniyle iptal ettiler. iki bin yirmi bir yılında basın bir kez daha Avrupa ve Afrika'yı birbirine bağlayan bir sualtı tüneli hakkında yazmaya başladı. Bu kez konuyla ilgilenen ülke Büyük Britanya'ydı. Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra yeni ticari bağlantılar aramak zorunda kalmışlardı. Cebelitarık'tan Fas'ın en büyük limanı olan Tanka'ya bir tünel inşa edilmesi mantıklı bir adımdır. Şu anda sınırları kimin kontrol edeceği ve bunun için kimin ödeme yapacağı belli değil. Ancak her halükarda proje hakkında kesin bir bilgi olmadığı için henüz bir önemi yok. Er ya da geç bir şeylerin gerçekleşme ihtimali var. Tahminlere bakılırsa Afrika önümüzdeki on yıllarda dünyanın en hızlı gelişen bölgelerinden biri olacak. Bu gelişmeyle birlikte iki kıtayı birbirine bağlayacak bir köprü veya tünel özellikle önemli hale gelecektir. Videomuz hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde Avrupa ve Afrika arasında önerilen geçişle ilgili olarak köprü ekibini mi yoksa tünel ekibini mi desteklediğinizi bize bildirin. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza da gönderin ve beğen düğmesine basın. Ayrıca Facebook, WhatsApp ve Twitter hesaplarınızda paylaşın.